Gel canım.
Anne.
Efendim.
Ya gel, Osman ne yapıyor ya bilmiyorum.
Ne yapıyor?
Ya uykudan uyanmış. Hayır, hatta uyanmamış. Gözleri kapalı. Bilmiyorum, bir şey yapıyor. Böyle garip garip hareketler.
Garip hareketler mi yapıyor?
Büyü mü yapıyor? Ahi mi yapıyor? Bak bak ne yapıyor?
Ay, bir sen de uyandı.
Bu ne bu ne? Evet, bir seni de uyandırmış.
Osman. Osman.
Bu ne, ne yapıyor?
Oğlum ne oldu?
Şşt, Osman.
Bir sen neden bu uyanıyorsun bu saatte?
Ne yapıyor ya bu?
<gasps> Osman gitar mı çalıyorsun? Aa.
Osman uyansana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bir sene de yaptı.
<laughs> Gitar mı çalıyor bu?
Osman uyan uyan.
Uyan canım. Osman.
Osman uyur gezer ya.
Osman bu hareketlere gerek yok. Uyansana canım.
Osman şaka yapma bize ya hadi. Ya hadi.
Kalksın ya.
Ya ne?
Kalksın kalksın.
Ben ya Osman kalk kalk. Şaka yapma bize ya yeter.
Osman belki Osman.
Şşt, Osman.
Osman oğlum uyansana. Allah Allah.
Osman uyansana.
Belki rüya görüyor. Neyse getir. Kardeşine getir.
Uyur gezer ya. Gel Osman.
Kardeşine yatağına getir.
Aa, ne yapıyor bu? Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Gel. Gel.
Ellerini.
Git bir sana şey televizyon kapat getir. Bir sana de yatağını getir.
Tamam.
Gel canım. Hadi uyu canım. Hadi uyu.
Kapattım.
Hı hı. Hadi uyu. Hadi canım.
Ya ne yapıyor ya bu?
O kollarını neden kaldırıyor ya?
Osman kollarını ne yapıyorsun? İndir bakayım.
İndir. Aa.
Ne yapıyor bu?
İndir.
Tamam oldu.
Ah.
Ne yapıyor bu arkadaşlar?
Allah Allah.
İndir. Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Getir hayır bu
Şu tırtılla.
tırtırı tırtırı bağlan ellerini kollarını bağla tırtırı.
Osman.
Bir tırtır.
Ya indir. Ha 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 ha.
Bağlan tamam.
Ha.
Tamam. Bağlanmış.
Otur ya.
Tamam ancak böyle oldu. Hadi canım uyu.
Tamam inşallah bir daha uyanmaz ya.
İnşallah bak yok artık uyumuş.
Benim de uykum var, yarın okula gideceğim.
Üf, yarın erken okula gideceksiniz ya. Saat 3 şimdi.
Aynen.
Ha.
Ben uyuyacağım hadi.
Hadi canım iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Anne.
Efendim.
Ya mutfaktan gelen seslerle uyandım. Osman yine mutfakta.
Ne?
Osman yine uyandı. Ne yapıyor bu? Gel bak.
Allah sabır ya Allah.
Bir şey yiyor. Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu karanlıkta? Oğlum. Ne yapıyorsun Osman?
Oha, ne yiyor bu?
Ne yapıyorsun?
Bu ne? Osman patatesi bu yenir mi? Osman yenmez ki.
Belki acıktı.
Tam acıksın da böyle şeyler yenir mi? Yenmez.
Acıktın mı oğlum Osman? Canım.
Osman.
Osman canım. Tamam kardeşini bırak yemeğini bitirsin. Afiyetle yesin.
Uyan. Hadi o yesin. Bitir.
Ama neden böyle oluyor ya?
He, neden?
Ya sabır ya Allah.
Of Osman ne oldu sana ya? Uyan. Hah, son lokmasını da yedi. Ne yapacaksın şimdi? Yedin ya. Ha, suyu mu içeceksin?
Susamış susamış bırak. Her şey yapıyor. Yemek yedi, susamış, içti.
Evet ya.
Her şey yapıyor bu.
Etay bu tuzlu şey.
<gasps> Aa.
Osman ne yapıyorsun?
Aa, Osman neden böyle yapıyorsun?
Bu ne?
Nasıl bir davranıyorsun böyle Osman?
Arkadaşlar ne yapıyor bu? Burnuma girdi.
İyi misin sen?
Bu ne yapıyor bu ya?
Gerçekten çok garip davranıyor.
Çok garip davranıyor ya. Bak niye ben böyle?
Osman. Ya Osman neden böyle yapıyorsun?
İndir ya.
Beni korkutuyorsun oğlum.
Beni de ya. Ne yapıyorsun Osman?
Otur otur. Bir Falak suresi oku. Bismillahirrahmanirrahim. Kursi suresi oku. Ne oldu Osman? İndir kollarını indir.
İndi.
Al tırtırı al. Bağlan. Bağlan. Onun yanında uyu. Falak suresi, Muavvize suresi oku.
Tamam. Birazcık buraya kaydırayım. Anne.
Ne oldu bu sefer?
Anne Osman bu sefer maymun oldu. Yine uyandı.
Allah Allah. Bu sefer ne var ya?
Bak bak bak. Ne yapıyor?
Ya bu gece ne var? Ne oldu bu?
Ne yapıyor bu? <laughs> Arkadaşlar ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor?
Osman ne oldu sana? Aa, bir Osman. Uyansana Osman.
Osman ne yapıyor artık bu iş komik. Osman ne yapıyorsun bu? Osman bu iş komik değil.
Abi köpek, köpek.
Osman.
Maymun olmuşlar ya.
Nasıl bir gece, Allah Allah. Osman kalksana Osman.
Osman ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Bırak beni Osman. Ya Osman ne yapıyorsun ya? Bu işte güzel bir şaka değil.
Ya Osman bu gece bize çok rahatsız ettin oğlum.
Şaka mı yapıyorsun sen? Osman yeter ya.
Hadi git yatağına. Hadi yatağına. Ne içtin sen?
Osman biz biliyorum senin işini ya.
Uyumaktan önce ne içtin için bu rüyalar görüyorsun? Oo, tırtıra bağlar kullanın artık.
Ya yarın benim okulum var ya. Erkenden gideceğim. Bu bizi uğraştırıyor ya.
Of of, o da okul var.
Ne yapacağız ya?
Ya ben şimdi endişeleniyorum onun için.
Bağlayayım. İçine 3 harfler mi girdi?
Ay bir tanem Osman'ım ya. Allah sana şifa versin. Hadi, hadi iyi geceler.
İyi geceler. Anne! Anne Osman bu pencerenin kenarında.
Ne oldu? Ne?
Kendini öldürmek mi istiyor?
Ne?
Ne yapıyor? Baksana.
Osman!
Osman! Osman! Hayır! Osman! Ne yapıyorsun? Osman ne yapıyorsun?
Osman deli.
Yapma yeter. Uyan uyan artık. Yeter Osman. Aa uyandırdım. Uyandım. Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Uyandı.
Ne oldu?
Şaka.
Şaka mı?
Nasıl bir şaka Osman?
Nasıl bir şaka ya bu?
Ya hiç komik değil.
Şaka şaka.
Ya bir git ya.
Hiç komik değil ya.
Ya nasıl kandım sana ya?
Bunu hatırlamıyor musun? Sen dedin ki ben kalmıyorum ama kalmışsın.
Of ya ben nasıl inandım ya? Arkadaşlar Osman rol yapmayı bilmiyor ama nasıl yapabildi ben de bilmiyorum.
Beni de kandırmış.
İnandım ben ona.
Nasıl aklına geldi böyle şeyler?
Nasıl?
Anne böyle benim böyle aklıma geldi.
Ben endişelendim ya.
Peki birazcık oldu.
Merak ettim.
İtiraf edeyim bu sefer var ya beni kandırdı. Maalesef şaka yaptı bana.
Çok iyi.
Ama gelecek videoda arkadaşlar ben Osman'a şaka yapacağım. Siz bekleyin.
İnandım, çok inandım ben.
Arkadaşlar eğer bu videoya 1000 like gelirse gelecek videoda Osman'a çok çok onu ağlatacak bir şaka yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Ben böyle numaraları yemem.
Sizler için. Ondan intikam alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın 1000 like. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımız hep ilk önce size gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir de hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye. Like it atın. Hoşçakalın.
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 Bye.